Uykusuz kalanlarınız oldu. Okudukça sayısız maceraya atılanlarınız da, yuvasından kopup gelenleriniz de oldu. Sıcak bir yuva arayanınız da, hafızasını taçlandıranlarınız da oldu, doktor olanlarınız da. Yeni nesiller yetiştirmek için aranızda öğretmen olanlarınız da oldu. Kiminiz iyi bir baba, kiminiz de iyi bir anne oldu. Biliyoruz ki eğitimle değişir dünya. Yeryüzünde umutlar yeşersin, hayaller gerçek olsun istiyoruz.